Dolana dolana.
Biz dışarı çıktık, ben artık odunu bırakıyorum.
Bırak odunu. Evet arkadaşım, geyik ol hemen. Hemen geyik ol. Hemen geyik ol. Evet.
Ben de hemen Noel Baba oluyorum.
Noel Baba ol, geç arkasına.
Ya ayrı ayrı seyahat etsek biz.
Evet arkadaşım. Şimdi Noel Baba, sen Kırk Harami'ye teşekkür et.
Ha. Ha sen.
Solunda duruyor.
Burada.
Arkadaşım, indir boynuzu.
Ha.
Kırk Harami ol. Teşekkür et Kırk Harami.
Teşekkür ederim sana Kırk Harami kardeş.
Müdür canımsın ya. Eyvallah, lafım olur.
Çocukları sevindireceğim. Hayır duası alacaksın.
Çocukları sevindireceğim. Bu aldığımız altınlarla, pirinçlerle, bulgurlarla çocuklara götürüp hediyeler dağıtacağım.
Beyefendi pirinç bulgur yok. Arkadaşım uydurdu onları. Hediyeler aldınız.
Avuç avuç koyduğum neydi?
Ömrüme kattığın keder Salih abi. Avuç avuç, avuç avuç.
Şimdi siz orada deyin ki dünya çocukları size dua edecek, daha çok kervan soyacaksınız.
Allah Allah. Tam yani. Hakikaten doğru. Evet.
Bu tamam.
Dünya çocuklarına götürüp vereceğiz hediyeleri. Çok hediyeler alacağız. Onlar size dua edecekler. Siz daha çok soygun yapabilirsiniz.
Eyvallah.
Bu ne?
Beyefendi kar yağacak birazdan. Arkadaşım dur orada solda. Karcı çık sola.
Şimdi affedersiniz, Arabistan'a mı kar yağıyor?
Arkadaşım. Arkadaşım bir dur. Geyik ol sen. Sen bak işine. Evet beyefendi. Doldurdunuz heybenizi. Geçin geyiğin arkasına.
Geçin.
Lastiği tamir ettin mi?
Hangisini hangi arada yapayım?
Arkadaşım. Lastiği tamir ettin mi?
Ediyorum.
Arkadaşım etmişsin.
Etmişim.
Evet.
Etmişim. Çok da iyi etmişim.
Kızla durumlar nasıl?
Tamam.
He?
Güzel.
Kızla durumlar nasıl?
Ya kızı kaybettik biz ya. Hep mağaranın orada kaybettik. Kış geldi.
Evet, o zaman hadi uçun.
Hadi.
Uçun çabuk.
Yeah!
Neredesiniz?
Peki.
Neredesiniz?
Bilmiyorum da leş gibi bir yerdeyiz yani. Nefes alamıyorum ben.
Arkadaşım.
He.
Aşağı bak aşağı. Neredesiniz?
Oo, sahnedeyiz.
Ali Baba'nın mağarasının önünde.
Arkadaşım tam yılbaşı gecesi işte. Kar da yağıyor.
Ha, Yılbaşı Caddesi.
Neredesiniz?
Ne bileyim ben neredeyiz ya. Uçuyoruz işte, öyle kafadan uçuyoruz.
Arkadaşım Viyana'dasınız.
Viyana'dayız.
İn aşağı bacaya.
Bacaya ineyim.
Evet, Peter'den mektup gelmiş. Bırak Peter'e bir hediye çık.
Ya.
Çok tipi var. Çok tipi var burada.
Arkadaşım.
Ha? Göz gözü görmüyor be,
Beyefendi.
Efendim.
anlamıyorum bir şey.
Karcı.
Efendim. Hocam neredesin?
Arkadaşım.
Efendim.
Kestik. Karcı dur. Müzisyen dur.
Müzisyen buz kesti burada.
Hava muhalefeti nedeniyle bütün uçuşlar iptal hocam. Yarın sabaha kadar tırt.
Arkadaşım.
Evet.
Şimdi beyefendi. Siz arkadaşıma diyorsunuz ki burada Viyana'dayız.
Evet. Ha.
Peter'den mektup geldi. Peter'in hediyesini bacadan bırakıp çıkalım.
Ha.
Peki geyik Viyana dansı yapıyor mu burada, Viyana valsi?
Beyefendi oraları bana bırakın.
Ha, pardon.
Yok, çok soğuk. Üşütmüş lağmana geldi Viyana'ya.
Babama mı geldik hediye? Peder kim?
Anlamadım arkadaşım.
Peder kim? Babama mı geldik?
Arkadaşım Peter, Peter. Çocuğun adı Peter.
Ha Peter, ha.
Viyanalı Peter.
Peter. Viyanalı Peter.
Evet. Evet beyefendi.
Evet.
Karcı. Karın hepsini bitirme. Başka karımız yok. Ufak ufak salla. Daha New York'a gideceğiz, Londra'ya gideceğiz. 3, 2, 1. Vals yaparak uçuyor geyik. 3, 2, 1.
Hadi.
Buyurun. Evet beyefendi. Siz şimdi diyorsunuz ki.
Ver ver, hiç yavaşlama, hiç komple de asıl.
Beyefendi.
Efendim.
Şimdi siz deyin ki geyik, Peter, Peter olayını söyleyin işte. Bin kere anlattırmayın.
Peter. Peter yavrum. Ben dudaklarım hocam uyuştu.
Beyefendi.
Konuşamıyorum soğuktan. Peter. Peter.
Beyefendi.
Bir birhaneye gidelim.
Peter'e inelim, Peter'e.
Peter'e.
Peter'e inelim. Hediyesini verip gidelim.
Geyik, geyik. Peter'in evine inelim. Hediyesini verip gidelim. Çabuk, donduk soğuktan. Çabuk.
Benim dibim dondu, o yüzden kıpırdayamıyorum.
Arkadaşım, Peter'in evini gör.
Peter'in evini göreyim ben.
Evet, vals yapıyorsunuz. 3, 2, 1. Valsle uç. Peter'in evini gör.
Vas yaparak yürüyorsun. Kızak.
Ya komple geçsene kafaya onu. Kendini de yorma, biz de çabuk ölelim yani. Bizden kurtulmak için bir metot mu bu?
Tamam.
Kestik.
Kestin, çok iyi.
Arkadaşım, o kar yağacak.
Kar yağdı zaten hocam.
Beyefendi, Peter talimatını aldın mı arkadaşım?
Aa, çok ya.
Vals yaparak uçuyorsun, Peter'in evine iniyorsun. Daha Londra'ya gideceğiz, New York'a gideceğiz. Bak saat 12'yi geçerse gebertirim.
Ya. Viyana'da değil. Peki hadi.
Arkadaşım valsle 20 saniye dans et, Peter'in evini gör. Arıyorsun gözlerinle.
Bak bak Peter House bak.
Peter House.
Peter House.
Evet, dal aşağı.
Kızak takıldı, kızak takıldı.
Nereye takıldım ben ya?
Bacaya takıldı. Dur bir dakika dur.
Zaten bacaya gireceğiz Salih abi, dert yok, sorun yok.
Kestik.